Ben de teşekkür ederim planlama için. Hep böyle bir erteliyordum. Nereden nasıl başlayacağımı bilemiyordum. Bu planlama benim için de çok güzel oldu. Şimdi bunu detaylandırıp oradan daha güzel bir yol alacağımı düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Cebimde planımla çıkıyorum. Hani daha ne büyük çıktı olabilir. Aynı zamanda daha da netleşmiş çıkıyorum. Çünkü size sorduğum bazı sorulardan o netliği de kazandım. Çok teşekkürler. İnşallah bir sonraki oturumda görüşmek üzere herkesle.
E, cumartesiyi çok beğendik. Tabii e, bayağı bir detay var. Gözümüzde korkmadı değil yani. Bir yerlerden başlamak lazım.
Evet.
Bugüne kadar bir şeyler yapıyorduk ama e, bu detaylı çalışmaları görünce hiçbir şey yapmıyormuşuz desek yeridir yani.
Evet, ben yeni yeni evet aslında e, planlayıp girişecek olanlardan biriyim. Gerçekten muazzam ilham oldu aslında program. Şunun farkına vardık, en azından bu yolda yalnız yürümeyeceğim. Yanımda yardımcılar var. Çünkü o yalnız hissetme kısmı gerçekten insanı çok kötü etkiliyor. Herkes yapabiliyorsa, evet bunun bir yolu yöntemi varsa ben de yapabilirim. Çünkü aslında ilk girişimim değil bu. Şu anda yapacağım. Daha önce bir eğitim firmam vardı ve hani farklı farklı şeylere takıldık. Çok keyifli bir süreçti ama sonlandırmak zorunda kaldık. Ama o öbür işe, öbür işteki tecrübe de buraya fayda sağladı diyeyim. Şimdi bu şekilde ilerliyoruz ama bunların aslında herkesin başına gelebilen, takıldığımızda aslında oradan kalkmayı becermek.
Cumartesi günkü eğitim dokümanında ben şeyi gördüm. Yani bu günlük planlamaları evet eskiden de yapıyordum. Cumartesiden bu yana her akşam oturup yaklaşık bir yarım saatimi ayırıp yarın ne yapsak vesaire diye birazcık detaylandırdığımda bir şeyin farkına vardım. Günümün yarısı bomboş kaldı. Şu eskiden bir günde rahat rahat yapıyorduk. Evet çalışmış psikolojisiyle dönerken şimdi yarım günde iş bitiyor ve bu planlamanın bize çok ciddi anlamda bir vakit de kazandırdığını söyleyebilirim. Hatta onları belki bir günün yarısına kompres edip e, günün yarısını boşaltmak bile mümkün bir hale geldi. Ben bunun faydasını bu üç günün içerisinde gördüm.
Bir cumartesi gününde böyle etkinlikler düzenliyorsunuz. Hani bizim de çok ölü zamanlarımız aslında bu bir nevi dinlenme günlerimizde. Buna katılıp bu bilgilerle kendimizi ve işlerimizi, iş yerindeki işlerimizi geliştirmek çok önemli. Evrim olmadan devrim olmuyor. Gerçekten hazırladığınız planı da bir an önce uygulamaya koymayı hedefliyorum. Yani birçok şeyi aslında yapıyorsunuz da farkındasınız ama ışık tutan yok hani gibi.
Evet.
O sizin ışık tutma mottonuz da çok güzel. O yüzden çok faydalı oldu. Çok teşekkür ederim.
Yine planlamanın önemini fark ederek gidiyoruz. Yani kendi bulunduğumuz ortamın, ne diyeyim, durumun resmini çekmiş olarak gidiyorum aslında ben kendi adıma.
Evet.
Yaptığım planlamaların daha gelişmiş olması gerektiğini görüyorum. Çok teşekkür ederim gerçekten. Bu diğer arkadaşlara yapmış olduğunuz planlar aslında bize de üç yıl, beş yıl sonrayı planlayabileceğimiz, ben onu şu an fark ediyorum. Çünkü yirmi yıldır, yirmi beş yıldır gerçekten devam eden, süregelen, müşterileri sürüklediği bir, e, düzlemdeyiz. Ama aslında buna biz yön verebiliriz. Aslında biz nerede olmak istiyoruz?
Yaş olarak da belli bir e, yaşa geldiğimiz zaman artık bazı şeyleri yapmak istemediğimi fark ediyorum ben. O zaman istemiyorsam bunun otomatik yürüyecek halini <laughs> oluşturmam gerekiyor.
Kesinlikle.
Aynen. Sistem kurmayı e, muhasebesel olarak firmalara anlatıyoruz ama kendimiz bunu yapamamışız.
Hı hı.
Onu biraz daha anlamış oldum.
Evet, evet.
Çok teşekkür etmek istedim sadece. Hem dediğiniz gibi ActionCOACH Türkiye'de gerçekten çok özel bir şey yapıyor. Yani işletmeleri bu anlamda yalnız olmadıklarını hissettiriyor ve onlara gerçekten bir kaptanlık yapıyor. Bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Burada olmak güzel. Sizinle bu paylaşımları alıyor olmak çok güzel. Bir de artık hani sistemin tamamen özellikle bu en son yaptığımız eğitimden sonraki işte beş Temmuz'dan sonraki şeyde bir sürü WhatsApp'ta işte networking planlaması, işte diğer eğitimlerle ilgili planlama paylaşımların olması da çok güzel bir şey olmuş. Bir nevi aslında hani bu insanlar networking için biliyorsunuz derneklere üye oluyor. Ama derneklerin de ben de hani on yıldır bir S T K takibinde olan bir insan olarak artık eski verimliliği olmadığı, aslında sosyal kulüpler durumuna dönüştüğü, çok nadir işte büyük işte TÜGİAD gibi büyük işletmeler haricinde, dernekler haricinde diğer S T K'larda bu sağlanamadığı için hatta buna ek biliyorsunuz şeyler kuruldu. Sadece bu network paylaşımı için. Dilimin ucunda ama şu anda aklıma gelmedi ama siz bir nevi bunun da artık öncüsü olmuşsunuz. Bu çok güzel bir şeydi. Bunun için çok teşekkür etmek istiyorum. Böyle paylaşımları ve buradaki bir sürü işletmeyi bir araya getirip iş paylaşımı da yaratıyor olmanız da çok hoş bir şey oldu.